Part bir. Bekleyin, ben ev yapıp geleceğim. Sonunda buldum bir ev. Hangi evi önerirsiniz söyleseniz hadi. Şu ev çok güzel. Hadi evim olsun. Evime girmem lazım. <clears throat> Ama benim arabam yok. Bekleyin arkadaşlar bir. Şu arabayı getirdim. Bir dakika, arabam kilitli olsun da yeter. Tamam, bu zil. Evime birisi gelebilir. Işıkları kapatacağım. Lan. Arkadaşlar yeniden döndüm. Ay. Karakter bozuldu. Hadi iyi geceler. Uyuyamıyoruz ki. Kamera bozuldu. Of. Bu nasıl merdiven yapmak lan? Saat ikide biteceği için bu kadar olsun video bence arkadaşlar.